Merhaba sevgili hanımlar, Filizin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir tülbentle geldim. Açık mürdüm üzerine yeni bir model çalışacağım hanımlar. Umarım severek beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Zil butonunu da açarsanız yayınlayacağım bütün videolardan haberdar olursunuz. Yapım aşamasını hep birlikte geçelim. Evet hanımlar, zürafalarımı ilk başta gitmiştim. Modelimde şuradaki görmüş olduğunuz model çalışmasını yapacağım. Hep birlikte yapım aşamasını başlayalım. Bir tane zürafa yapıyorum hanımlar. Zürafama geri dönüyorum. Bu şekilde yandaki zürafaya iniş yapıyorum. Bu şekilde bir tane zürafa yapıyorum. Zürafama geri dönüyorum. Yandaki zürafaya iniyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın tepesine batıyorum. Yandaki zürafaya iniyorum. Ara modelimiz bu şekilde hanımlar. Minik dağlar yapıyoruz. 7 tane daha yapmak istiyorum. Yeterli diye düşünüyorum. Siz istediğiniz aralıkta yapabilirsiniz. Zürafa yapıyorum şimdi. Modelimi alt zeminini kuracağım. Arkadaşlar tek düğümde çalışabilirsiniz. Çift düğümde çalışabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yok. Eliniz hangisine alıştıysa. Bir tane zürafa atlıyorum. Şöyle bir halka oluşturdum. Tekrar geri dönüyorum. Buraya pırpırımı yapıyorum.
Sinek kanadı yapıyorum hanımlar. 5 tane halkamızın içerisine sinek kanadımızı yapıyoruz. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisine batıyorum. Tekrar halkama iniyorum. 5 tane sinek kanadımız oldu. Bir yandaki zürafaya geçiyorum. Zürafalarımı aynı şekilde devam ediyorum. Bu kadar boşluk yeterli diye düşünüyorum. 2, 4, 5 tane. Buradakini de sayarsak 5 tane zürafa bırakmış oluyorum. Bu şekilde ara modelime devam ediyorum. Renkli ipimi de takıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, renkli ipimi taktım. Sinek kanadıma tutturuyorum. Bu şekilde tutturduk. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Buraya da iki tane minik pırpır yapıyorum.
Zürafama geri döndüm. Buraya aynı şekilde pırpır yapıyorum. Tekrar dibine batıyorum. Pırpır yaptığım zürafamızın aynı yerine bir tane de minik zürafa yapıyorum. Bu şekilde tekrar yandaki zürafama batıyorum. Tekrar diğer zürafama geri döndüm. Ve aynı şekilde buraya pırpır yapıyorum. Pırpırlarımızın boyutuna dikkat edelim hanımlar. Biri büyük biri küçük olmasın. Pırpırımı battığım aynı yere bir tane minik zürafa yapıyorum. Tekrar yandaki zürafaya geçiyorum. Ve ipimi geri atıyorum aynı şekilde. Buraya yine pırpırımı yapıyorum. Buradaki iki zürafayı koruyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde pırpırımı yaptım. Buraya artırma yapmıyorum. Artık bir tane zürafa yapıyorum. Zürafama geri dönüyorum. Ve bu zürafamın tepesine bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde modelimi bitiriyorum. Bu kalan iplerimizi de temizleyelim.
Bu şekilde hanımlar. Ben diğerlerini de tamamlayıp geliyorum. Evet sevgili hanımlar, modelimi bitirip geldim. Modelimin son hali bu şekilde oluyor. Bu şekilde. Arkadaşlar, ara modelimi 7 tane söylemiştim. Ben 11 veya 12 şekilde bırakılmasını tavsiye ediyorum. Çünkü biraz kaba örneğimiz olduğu için bayağı sık oldu. Ben bu şekilde uyarladım. Böyle daha hoş olduğunu düşündüğüm için ara modelimi açtım. Bu şekilde devam ettim. Modelim bu şekilde. Şöyle arka yüzünden de göstermek istiyorum. Umarım severek beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Buna fiyat vermem gerekiyorsa hanımlar, tülbenti karşı taraftan olursa 350-400 arası olabilir. Her zaman söylediğim gibi fiyatlarım fikir amaçlıdır hanımlar. Bu şekilde modelim. Umarım severek beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın hanımlar.